Gel Allah'a kul ol, Habibine de köle. Bir nazar eyle bak hele şu aleme. Nakış nakış işlenmiş, sığmaz ki dile. Ne güzel yaratmış alemi Mevlam. Yediğin sebzeden, aldığın her nefese, kapılma dünyadaki hayale, boş hevese. Bak gövdendeki başta, eğer akıl var ise, bana nankörlük etmeyin diyor Mevlam. Ey nefsim kaçma gel yönel Allah'a, gaflet yakışmaz ki mümin olan bir kula. Sen de elbet konarsın bir gün musallaya. Tevbe ederseniz affederim diyor Mevlam. Hak'tan geldik biz, yine ona döneriz. Sakın aldanmayın diyor Peygamberimiz. Hep yalan imiş şu cümle gördüklerimiz. Şol cenneti bizlere verecek Mevlam. Bu dünya fanidir geçer, her konan bir gün göçer. Yarın mezarın üstünde baykuşlar öter. Allah iyiyi kötüyü hep burada seçer. Dönüşünüz mutlak bana diyor Mevlam. Nice pazar eyledin, hem aldın hem sattın. Ahireti hiç düşünmedin, yok muydu aklın? Virane olmadan gel de şol evin barkın. Ölümü herkes tadacaktır diyor Mevlam. Aldanma paraya pula, makama, şana şöhrete. Gidenler ne götürdü hele bir bak incele. Karun gibi zengin olsan da sararlar bir top beze. Nefsiniz düşmanımdır, ona uymayın diyor Mevlam. Tevbe eyle dön gel çıkmadan canın. Ne faydasını gördün ki bu yalan dünyanın? Tekrarı da yok bu imtihanın. Ah vah etmeden emrime uy diyor Mevlam.
Hüseyin'im gel, sözlerimi yabana atma. Hep nefsini kayırıp bir de çalım satma. Yatsıyı kılmadan gafil olup da yatma. Beş vakit namazını kıl diyor Mevlam.